Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi bugün şey gelecekti. Among Us gelecekti. Among Us Mobizen gidiyordu. Video gidiyordu direkt. Videoyu çekemiyordu. Maalesef oynayamayacağız. Ya yarın da bir baksanız Minecraft oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Hemen Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar <clears throat> like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kanala toplamda 3 like gelir mi? 2 like. Bir de izleme çok olsun. Bir izleme bir 10 20 olsun. Çok izleme olsun ya. Ne olsa bir gün şey yapacağım. Slime videosu yapacağım. Slime'ım inşallah bitmez de. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar çok güzel bir şey var. Edgar. Anlamadım. Oyun niye bunu destans yapmış arkadaşlar? Efsane vurmuş yazımdı. Destans. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şey yapıyoruz. Şey yapacağız bugün. Bugün bayağı bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar oyuna gireceğiz. İstediğiniz karakteri yazabilirsiniz. Dünkü dediğim gibi. İstediğiniz karakteri yorumlara yazın. Abone olun bir de. Yorumlara baktığınızda ya tamam oraya abone olun yazdım. Lütfen abone olun ya. Abonemiz bir şöyle bir çok güzel bir abone gelmez mi be bu videoya? Bu videoya çok like gelirse Edgar'ı şey yapıyoruz. 15 yapıyorum. 15 rütbe veya 20 rütbe yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar Edgar şunu eskide yapacağım. Şimdi arkadaşlar çünkü çok Edgar var ya. Ücretsiz ya. Oyun keşke ücretsiz vermeseydi. Az kişiye verseydi. Ama sizde de galiba var. Onu diyemem artık. Hepimizde var. Bizde olmasaydı da ne olacaktı? Arkadaşlar biz ulti çakamadım çünkü tablet dondu. Yeni emisyonda böyle tasta aranlar da var. YouTuber'lar tasta da arıyorlar. Çok saçma, anlamadım. Bir baksanız 170 tasları gidiyor. Ama bize ücretsiz geliyor. Allah'tan bize ücretsiz geliyor. Çünkü ücretsiz olmasa var ya biz gittik.
Herkesin alması çok güzel. Supercell'e buradan da teşekkür ediyorum. Ediyorum. Sonra bakın kaç saniye duruyor? 1, 2, 3 saniyede duruyor. Şimdi arkadaşlar birinci olacağım bu maç. Harbiden. Siz birinci yaparsınız beni ya. Sizi ben biliyorum ya. Birinci yaparsınız değil mi beni? Beni birinci yaparsınız değil mi ya? Beni birinci yaparsınız değil mi arkadaşlar? Abone olun ve bildirimler açın. Orada aşağıda abone olun. Susayım da. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar fake'ci seni Johnny, fake'ci Johnny. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama çok hacker var ya. Yine kazanamam ki ben. İmkansız. Kazanamadık ya. Kazanacağım dedim, kazanamadık. Basalım. Bakın arkadaşlar ben de şöyle şunlar bakın. Bakın bunlar var. <clears throat> Bakın bu 80. Oha, bu en sonuncu. Söyleyin arkadaşlar, ben eskiden Surge'dü, sonra Bibi seçtim, sonra bunu seçtim. Hemen maça giriyoruz. Şu anda çok iyi oynayacağım sizin için. Kar arkadaşlar bakın. Karla oynayacağım bakın. Ha, değişecek bakın arkadaşlar. Değişecek mi bakalım, Edgar mı? Şimdi çok popüler. Aynen Edgar popüler. Popüler arkadaşlar. Edgar popüler. Popüler değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar en Ambert ne yaptın? Ambert şimdi 297 yaptım beni. Arkadaşlar çok kupa düştük. Benim biraz kar yeteneksizim. Ben kar yeteneksizim. Rico'yu ama ben güzel oynadım. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ben Rico'yu çok güzel oynuyorum. Şimdi aynen ya. Arkadaşlar bakın. Karakterleri değiştirince bakın arkadaşlar taktik. Bunu size vereyim. Hani arkadaşlarınız Rico seçtiyseniz böyle vurun. Vurun da taktik yapıyor. Taktikçi. Şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar ultisi doğuyor kendi kendine. Ultisi doğuruyor ve çok güzel bir karakter. Ama Edgar çok kötü vuruyor.
Arkadaşlar sizin için öldürdüm be. Arkadaşlar çok güzel, şu anda 4, 3 kişi 2 kişi var arkadaşlar şu anda ben. Arkadaşlar sonra Nani gidecek mi? Nani gitmedi. Sonra Eser okunuyor. Eser okunacak. Eser okunmadı arkadaşlar. Eser okunmadı. Şimdi kaybedeceğiz. Eser okunsun. Eser. Of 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 of. Nani. Nani arkadaşlar pro Nani ya. Aman bunu imkansız telafi ettik. 8 kupa kağıdı değiliz. 4 kupa kağıdı sadece. Arkadaşlar beni de TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar şuraya TikTok yapabilirsiniz. Ben susuyorum, hadi yapın. Bak durun arkadaşlar. Aa, bakın yapın. Markette gof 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 gof. İşte gibi gibi bakın 39. Bakın indirimi 80 80 değil ama 80 değil. Bakın arkadaşlar indirimi. Bakın. Çekin çekin bakın çekin. Arkadaşlar pardon ya, tekrar yapın. Tekrar yapın. Tekrar. Gof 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 gof. İslo gibi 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 gibi. İslo gibi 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 gibi. Çektiniz mi arkadaşlar? Çekin, bekliyorum. Bakın 300'lü 299 olmuş. Bunlar tabii ki de düşmez. Fındık kıran G bir tane şarkı söyle biliyor musun? Yasak geri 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 araba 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 ala gittan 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 <clears throat> Arkadaşlar bakın 3 gizemlim var benim. Bakın sadece şey Mortis yok, Max yok, Sprout yok. Bir de şey var, Byron yok. Spike yok, Crow yok. Arkadaşlar anlamadım bakın. Benim hiç efsanevim yok. Bu ne ya? Sadece Gear'da şeyim var. Onlar efsanevi mi? Onu yorumlara yazsanıza. Efsanevi bence sayılır ya. Sayılır bence. Bir de arkadaşlar buradan beni arkadaş edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ben tabletten Ahmet Emin diye yazın. Orada ben sizin hepinizi ekleyeceğim. Yazın. Ben harbiden ekliyorum. Yalanım yok. Yemin ederim ekleyeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın bayağı bir arkadaşım var benim ya.
Bakın herkesi yüklüyorum, onu söyleyeyim size. Abone olup kanala abone olun. Ben hepinizi arayacağım. Bir de arkadaşlar kranım var. Onu bilenler var mı? Bakın arkadaşlar kranım burada benim. Bakın arkadaşlar kranım burada. Ahmet BS yazın. Beni takip edin. Arkadaşlar bu adamla da oynayalım. Bu video biraz uzun olabilir. Veya sorucu mu seçeyim? Tamam, sorucu seçeyim. İnşallah arkadaşlar devam ediyorum galiba. Adamlar beni düşürmeye hazırlanıyorum. Adam Çomar 700 de en kötü gel ballesi. Oha. Kolet'i var ya adamın ya. Kolet bende yok Kolet ya. Kolet. Aga oyuna gelen karakterleri seçmişler. İlk Byron, Engar. Bir de şey başka hiç yok. İki tane Embar var. Arkadaş TikTok kral hadi bu da TikTokçu bu da biliyor musun? Arkadaşlar bu da bu ne? Bu da adı bilmiyorum. Galiba adı TikTok kral. Yazın TikTok'a çıkar galiba. TikTok kraldır adı. Şimdi TikTok'ta kaç gündür bakmıyorum onun adına. Hiç takip etmiyorum onu. Takip ediyorum da. TikTok kral arkadaşlar. TikTok kral şerefine bir abone olmayı unutmayın. Uf uf Byron. Bu adamlar pro. Belli bu adamlar pro. Arkadaşlar dur, havalı hareket yapacaktım, yapamadım. Başlayacağım. Uf uf. Fake. Hadi bakayım evine yolla. Yallah evine. Evine evine evine. Arkadaşlar ölecek. Arkadaşlar benim üstüme atlayacaklar, ben bunu biliyorum. Oh, krizim çıktı. İşi bitti adamların. Emzar bakayım sen. Emzar. Tomar 753 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklere adam Rozetman 777 yazın. Çünkü onlar destek veriyor. Cidden sakam yok. Siz de biliyorsunuz galiba. Bunu bilmeyen yoktur galiba Brawl Stars'ta.
Arkadaşlar yardım edin. Öldüm. Arkadaşlar 12 dakika oldu. 12 dakikada videodayız. Tamam. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Öleceğiz. Size söyleyeyim. Hadi ya Tomar 753 güzel. Her TikTok kral bu. TikTok kral, TikTok kral. Sıradaki arkadaşlar yıldız oyuncu her zaman biriz. Siz de yıldız oyuncusunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadarlık. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağdaki 3 ortada beni bulabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. 35 karakteri var. Hoşça kalın. Ve bye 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 bye.